Merhabalar, ben klinik psikolog Betül Şimşek. Bugün sizlerle boşluk hissiyle ilgili konuşacağız. Boşluk hissinin herkese göre bir tanımı vardır ama bir taraftan da bu duygunun ya da bu durumun tanımını yapmak çok kolay değildir. Çünkü o boşluk hissi dediğimiz o duygusal yoksunluk durumu çok erken dönemlerde oluşmuştur. Ne demek istiyoruz? Yani o çocuğun konuşmaya başlamadan, o sözlü ifadelerin oluşmadan önceki dönemden önce oluşmaya başlar bu durum. Bu duygu içinde böyle çok fazla düşünce barındırmamakla beraber yine de bazı düşünceler de barındırır. Nedir bu düşünceler? Yani işte belki hayatımın sonuna kadar yalnız kalacağım, işte o sevilmediğini hissetmek, içeride bir boşluk var ama bunun nedeninin ne olduğunu bilememe hali, duygusal olarak bir yoksunluk halidir aslında. Zaman zaman bu boşluk duygusunu hepimiz yaşayabiliriz aslında. Bu da normaldir. Fakat biz eğer bunu çok sık yaşıyorsak ya da çok sık yaşadığımızı fark ediyorsak burada belli durumların, belli sorunların işareti olabilir. Boşluk duygusunu konuştuğumuzda işte birazcık çocukluk çağı travmalarına aslında getirmemiz gerekiyor. Çocukluk çağı travması son zamanlarda artık hepimizin böyle çok sık duyduğu bir kavram. Nedir bu çocukluk çağı travması? Genelde çocukluk çağı travması dediğimizde şu aklımıza geliyor. İşte belki bir dayak, bir şiddet, böyle şeyler aklımıza geliyor. Ama aslında bu çocukluk çağı travması dediğimiz olayın iki yönü var. Birincisi bir istismar durumu. Evet, belki fiziksel bir istismar, belki sözel bir işte istismar, belki işte cinsel bir istismar. Bazen de diğer bir tarafı da aslında ihmal boyutu var bu çocukluk çağı travmalarının. Biz bugün aslında o duygusal yoksunluk, o boşluk hissini işlerken çocukluk çağı ihmali üzerinden değerlendireceğiz bu konuyu. Hepimizin çocukken karşılanması gereken bazı temel ihtiyaçları vardır. Bu ihtiyaçların karşılanmaması durumunda çocukluk çağı ihmali yaşamış oluruz ve bu ihmal yetişkinlikteki o boşluk duygusunun, boşluk hissinin önemli bir nedenidir. Temel ihtiyaçlar nelerdir ve hangisi karşılanmadığında nasıl ihmallerin olduğunu birazcık konuşalım. Dünyaya geldiğimizde fiziksel olarak karşılanması gereken bazı ihtiyaçlarımız var. Giyinme gibi, barınma gibi, temizlik ihtiyacı gibi. Bu ihtiyaçlar karşılanmadığı zaman fiziksel bir ihmal olduğunda çocukluğumuzda, yetişkin olduğumuzda fiziksel sağlık ve büyüme sorunlarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Karşılanması gereken bir diğer ihtiyacımız ise duygusal ihtiyaçlarımızdır ve eğer bu duygusal ihtiyaçlarımız karşılanmazsa biz duygusal olarak ihmale uğramış çocuklar oluyoruz. Bir çocuk olarak sevgi görmeye, duygusal destek görmeye, sevildiğimizi hissetmeye, ilgilenildiğimizi hissetmeye, bunlara ihtiyacımız var. Eğer bu ihtiyaç karşılanmazsa çocuk yetişkin olduğu zaman iletişimle ilgili sorunlar, işte ilişkiyle ilgili sorunlar yaşamaya başlayacak. Bir sonraki ihtiyacımız ise eğitim ihtiyacıdır. Yani işte çocuğun bir okula kaydettirilmesi gerekiyor, o devamsızlığının işte kontrol edilmesi gerekiyor. Ebeveynin bakım verenin de bununla da ilgilenmesi gerekiyor. Özel öğrenme ile ilgili bir güçlük yaşıyoruzdur ve buna dair özel bir eğitim almamız gerekiyor. Bu ihtiyaç da karşılanmadığında yetişkin olduğumuzda kötü akademik başarılara, performans düşüklüğüne sahip olabiliyoruz. Pek çok daha ihtiyacımızın karşılanmadığı durumlarda belli başlı ihmal durumları söz konusu olabiliyor. Biz bugün ama özellikle duygusal ihmalden bahsedeceğiz. Benim bir terapist olarak gözlemlediğimde de çok şaşırdığım bir durum var. O da şudur: çocukluk çağında duygusal olarak ihmal edilmek, çocukluk çağında fiziksel olarak bir şiddet görmekten bazen daha zorlayıcı olabiliyor, daha kötü olabiliyor. Nasıl oluyor da şiddet görmekten çocuklukta daha kötü olabiliyor? Şöyle düşünün, bir çocuk olarak şiddet gördüğünüz zaman belki diğer zamanlarda sevgi eksikliğiniz, bakım eksikliğiniz bunlar giderilmiştir. Yani iyi anlamda yaşam deneyimleriniz vardır. Bu sizi dengede tutabilir ama duygusal ihmalin olduğu yerde kişide hiçbir olumlu deneyim yok. Hiçbir olumlu deneyim olmadığı için de onu dengede tutabilecek bir durum olmuyor. O yüzden duygusal ihmal bazen fiziksel şiddetten daha bile zor olabiliyor. Dolayısıyla duygusal ihmal daha böyle derin, daha büyük bir boşluk hissine neden olabiliyor. Duygusal yoksunluğun ebeveyn olarak biraz kökenlerine baktığımızda çok sevgisini belli etmeyen bir anne, ilgisini belli etmeyen bir anne, ilgilendiğinde ya da başımız işte çocuk olarak derde girdiğimiz zaman işte annemizin yanına gittiğinde burada bir ilgisizlik söz konusuysa genel olarak ilgisiz ve aslında sevgi vermeyen bir bakım verenden söz ediyoruz. Eğer bu konuyla ilgili yani bende acaba duygusal bir ihmal durumu var mı diye merak ediyorsanız kendinize sorabileceğiniz böyle birkaç tane soru var. Ben çocukken kendimi anneme yakın hisseder miydim? Annem tarafından sevildiğimi düşünür müydüm? Başım sıkıştığında annemin yanına gittiğimde annem işte bana destek olur muydu? Benimle konuşur muydu? Benim acımı hafifletmeye çalışır mıydı? Bir çocuk olarak annemi seviyor muydum? Annemden o sıcaklığı, işte şefkati, bakımı alabiliyor muydum? Ona ne hissettiğimi söyleyebiliyor muydum? Ya da o benim neye ihtiyacım olduğunu anlar mıydı? Bu gibi soruları kendinize sorabilirsiniz. Peki bunu nasıl değiştirebiliriz? Bunun için neler yapabiliriz? Bu duygusal boşluk çoğu zaman neyin eksik olduğunu bilmeme halidir. Dolayısıyla yani neyin eksik olduğunu bilmiyorsak bunu değiştirmek de bir tık zor olabiliyor. Yapılabilecek şey çocuklukta yaşadığımız o yoksunluğu anlamak gerekiyor. İçeride o yoksun bırakılmış çocuğu bulabilmek, fark edebilmek gerekiyor. Daha sonrasında şu anki ilişkilerinizde, bu romantik ilişkileriniz olabilir, sosyal ilişkileriniz olabilir. Şu anki bütün ilişkilerinizde o boşluk duygusu hissi hangi durumda geliyor, hangi durumlarda tetikleniyor? Bunu bulabilmekte, hatta belki bir kağıt kalem alıp bunu işte not alabilmekte fayda var. Önceki romantik ilişkilere bakmak, orada tekrar eden döngüler var mı? Özellikle bu boşluk duygusuyla ilgili bunları da fark edebilmek gerekiyor. Burada tabii ki sağlıklı ilişkiler kurmak o boşluk hissini tamamlayabilmek için iyi bir şey, olumlu bir şey ama bazen de şunu görüyoruz. O boşluk Hissini doldurabilmek için çok toksik ilişkilerin içinde oluyor insanlar ya da başka şeylerle o boşluk hissi doldurulmaya çalışıyor. İşte madde bağımlılığı, belki kumar bağımlılığının da bir sebebi bu olabiliyor. Son olarak da kendi duygusal ihtiyaçlarımızı da karşılayabilmeyi öğreniyor olmamız gerekiyor. Bunun için yapabileceğimiz en iyi şey işte kendimize karşı öz şefkatli davranmayı öğrenebilmek ve bunu devam ettirebilmek aslında. Çocukluk çağı travmalarıyla, özellikle ihmalle çalışmak ve bunu değiştirebilmek zaman alır. Bunu kendiniz bir yere kadar belki yapabilirsiniz ama ilerleyemediğiniz noktada bu konuda bir uzmandan destek almak, yardım almak sizin için iyi olabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.